Merhaba arkadaşlar, Burak Whack the Burglars'ların ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün enteresan bir oyun oynuyoruz yine sizlerle beraber. Aa, nefes almayı unutuyorum arada. Whack the Burglars diye bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzun olayı, evimize hırsızlar geliyor ve bu hırsızların ağzını burnunu kırıyoruz. Şu gördüğünüz 3 tanesi bir de mikrofona vurdum bu arada, pardon. 3 tanesi bir de bir tanesinin kafasında don var. Evet, don var. Bir tanesi bıyıklı mıyıklı, kıllı mıllı bir abimiz. Ayrıca biraz malı galiba kaldırmış ve yukarı doğru. Aa! Gerçekten burada gözüküyor. Yukarı kaldırmış ve buraya dayamış. Allah cezanı versin, ne biçim adamsın. Diğeri de zaten öne fırlatmış. Yani bunların hepsi pislik insanlar, ben size söyleyeyim. Ve bu bayağı bir çirkin bir şey. Neyse, biz de şuyuz. Ayrıca bir kedim var, bir de köpeğim var. Ne kadar tatlıyım. Hadi bakalım başlayalım şimdi oyuna. Evet, enteresan oyunlar serimizde biliyorsunuz istediğinize göre oyunlar çekiyoruz. Bu videonun altına da yine yorumlarda yazarsanız onlara göre bir şeyler çekeriz efendim. Halo. Halo diye de. Aha girdi öyle. Aha uyandım vallahi müdür. Köpeğe atıl kurt. Find all the ways to kill the burglars. Yani bir şeyler bularak bunları öldürebiliyorsun abi. Çok enteresan. Peki yani köpeği say. Viski mi köpeğin adı? Viski. Ha, viski artı ne? Viski artı Şamdan. Şamdan. Şamda. <laughs> Evet, viski ya. Viski dal yavrum. Viski atıl yavrum. Aha. Aa, çok yanlış tuşa bastım. <laughs> Buradan nasıl geri gideceğim? Evet, demin yanlış bir tuşa bastım arkadaşlar. Kusura bakmayınız. Viski artı bu. Ne? Artı ne ya? Viski dal yavrum. Aa bak, aha aha. Allah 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 Allah. Viski niye dışarı çıktın? Hayır bir gitti. Ne yapıyor la bu viski? Annesi merdaneyle dövüyor. <laughs> Merdaneyle kafayı geçirdi. Vallahi bence çok başarılı bir çalışma. Oğlum kafasının tipine. Oo. Bir tane de bana. Aa, oo. Abla sen manyak çıktın ya.
Ben apartmana, tamam, ben apartmana çıktım. Benim kafamı, gözümü yok da bak. Kafam her yerim benim patlamış. Bana bir ton işkence yaptılar. Hani Avrupa Birliği işkenceye kalkmıştı.
Vallahi bir sucuklu yumurtanı yerim ha abla. Vallahi. Aferin viski lan. Viski delikanlı köpekmiş. Ha, bu şekilde mi? Evet, gerçekten enteresan bir şekilde hallettik. Peki şimdi şu camı alıp ne yapacak acaba? Aa. Ha amına diyor. <laughs> Oo, kafayı da kopardı. Demin şurada duydunuz mu? Amına dedi.
İşte. Beni öldürdüler. Benim kafamı gözümü patlattılar.
Abi çok enteresan. Çok enteresan. Diğer dayı gelemiyor zaten.
Aha kafasına ne yapacak şimdi? Oo! Silah şeyi çıktı lan. Aha hangi silahla vursam? Oho 5-1. Ta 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 ta. Yalnız abi bir hırsızın çektiği çile anasını. Lan yok oldu adam. Aa, böyle bir tane şey vardı bak aklıma geldi. Ulan adam yok oldu be. Vallahi bence başarılı bir çalışma. Dur bakayım başka nelerimiz var. Bunu ne yapıyor acaba? Bununla buna basınca ne oluyor? Ha, vazgeçiyor. Bu artı şu mu mesela? Oluyor mu? Yiyor mu? Yok. Bu da olmuyor. Şamdan oluyor mu? Yok. Köpek oluyor mu? Yok. Acaba bu artı ne olabilir? Evet, bu artı hiçbir şey olmuyor galiba müdür. Halı artı ne? 3 item combo. Ha 3 item. Oha bir tane daha koyarsan diyor ağzını yüzünü diyor yamultursun diyor. Ben öldüm. Ha çok mu vakit kaybettik? Aa evet. Çok vakit kaybetmeyeceğiz galiba abi. Pekala. Şu sigara şey içki mi bu? Ona la alkolle dalıyor anasını. Oh, oh. Evet, beyin travması abi. Bir de üstüne döktü. Yakacak mı yoksa? Amanın! Amanın! <laughs> Yavşak seni! Şorşak seni! Çık git lan bu evden! Terbiyesiz, ahlaksız, hırsız. Pis hırsız. Hırsız da hiç sevmem ha. Hala kaçıyor ha arkada bak. Bu tarafa geçti. Adam kül oldu müdür ha. Vallahi adam kül oldu müdür. Vallahi dur bakayım şey var, pro var. Pro ile ne yapacak? Aha pro ya. İçiyor mu müdür? Heh, heh. Bu saçma olmuş lan, yok aman. Oh sapla müdür sapla. Böğrüne. Aman aman tam böğrüne soktu yemin ediyorum. Fikir güzel, düşünce hoş, düşünce hoş, düşünce hoş. Şurada arkada bir tane beyzbol sopası var. Adama yapmadım kalmadı. Dur şu beyzbol sopası. Aa olamam. Kumandayla ne yapacağız? Kumandayla ne yapacağız ya? Aha kumanda artı sopa. Televizyon kumandasını aldı. Bir yerine mi sokacak? Bak televizyonda ne var? İzle izle. Oo yeah. <laughs> Baba kalktı mı lan? Yavşak geçir kafaya geçir. Oo. Oh. Ah twerk yapıyor beyler. Bence başarılı bir çalışma oldu, ben size söyleyeyim. Yalnız bizim eleman da tam bir psikopatmış. Bunun evine giren hırsız başı tutuyor ya. Dur şurada bir kova. Ha, bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Şamdanı yaptık. Bunları yaptık. Bunu direkt yaptık mı? Ha bu artı şeyi yapmıştık evet. Şu. <laughs> Oğlum şurada kılıcım da var lan. Katanayı böğrüne saplayayım anasını. Katana da değil normal kılıç.
Oğlum bizim herif yemin ediyorum manyak çıktı Rıza baba ha. Allah rahmet eylesin canım. Bir hırsızın drama anasını. Abi tövbe abi, vallahi bir daha girmeyeceğim abi. Dur bakayım, almadığım bir şey kaldı mı? Kitaplar. Bu ne la? Aha kılıç çıktı anasını. Ah bir de bıçak. Oo tuttu ha. Abo! Oğlum bizimki harbiden psikopat, ben size değil mi? Manyağın teki herif. Kitapların altında kılıç taşıyan bir adam olabilir mi ya? Aha tıpa. Neresini tıpayacak acaba? Tıka götüne tıka anasını. Oy gözü çıktı. Çevirip çıkartacağım deme bana. Ay çıktı. Aman. Amanın göz. Abo. Abo diğeri de çıktı ya la. Köpek de yiyecek. Allah'ım Allah'ım, tam bir psikopatmış bir oyun ya. Oy <laughs> Abi Allah rahmet eylesin her şeyden önce. İnşallah sağlık sigortam vardır. Yani bir insan böyle öldürülür mü gözünü seveyim. Katanayı aldırtmıyor bana ama. Ha bir tek bu kaldı. Bu artı ne? Ne olabilir? Evet yine yanlışlıkla bir şeye bastım abi. Evet yine yanlışlıkla bir şeye bastım. Tamam. Evet efendim. Yine yapamadık. Tamam. E oğlum ne kaldı ki başka? Bu artı bu mu? Yo. Aha sopa. Ulan birçok şey var ha. Uy. Diş gitti müdür. 5 dakika sonra. Allah adamı bu. <laughs> Oğlum bu manyak bir şeymiş bu. Onu da götüne sokacak ha. Allah vallahi tam bir katliam. Adamın çükü mükü gitti abi, manyak bir şey. Arkadaşlar manyak şeyler var oyunda. Manyak şeyler var. Bir tane daha yapalım. Şunu kullanmadık. Bu ne? Bu ne ki bu? Sprey gibi bir şey galiba. PlayStation var lan orada. PlayStation'da değil de şey. Ha sigara. Galiba şey yapacak. Şöyle bir pişt pişt yapacak. Aa içiyor mu kardeş, buyur. Ateşim var tabii canım, olmaz mı? Bir saniye bebeğim. Aha spreyle yüzüne şey yapacak bak. Ana! <laughs> Oğlum kork kafatası kaldı. Darth Vader'a dönüştü herif anasını. Allah rahmet eylesin dayı. Şu konsolda ne yapıyor ona bakacağım bir dakika. Game konsol artı ne olabilir? Ne olabilir? Sopa, kumanda, kitaplar, köpek yok, içki, odun, şamdan. Vay hiçbir şey olmuyor la. Görmediğim bir şey mi var?
Vallahi bilemedim. Vuracak şimdi bizi yalnız ha. Aa, kılıç oldu. Manyağa <laughs> Hulu. Hadi o. Vay. Ulan Patrick. Abo, Mortal Kombat beyler. Fatality. Allah rahmet eylesin dayı. Allah rahmet eylesin. Kalp kardı buradan anasını. Arkadaşlar manyak bir oyun. Play it, wake it. Yani buraya girip bu oyunu oynayabilirsiniz. Çok enteresan. Videonun altına linkini de koyacağım. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ay yanlışlıkla seçtim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın efendim.